Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size kiliseyi göstereceğim. Arkadaşlar dışı böyle. Yani güzel. İçini göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar içi bu şekil. Bayağı güzel. Şu anda ilerliyorum. Oğlum bura neymiş lan? Netleyeceğim. Ya gördüğünüz gibi çok güzel. Herkes gelen burada mum yakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eskiden burada çok ilginç kişiler yaşıyormuş. O yüzden bakın şu yaşayan kişi şuymuş. Bak bir saniye önüme geçme. Şuymuş arkadaşlar. O nasıl değişik bir oğlum. Arkadaşlar İstanbul'u böyle beklemiyordum ama çok değişik bir yermiş lan. Güzel yani, gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Şunlara baksanıza. Burada yani bir ne olduysa bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.